Hasan-ı Basri radıyallahu anh rivayet ediyor. Muhammed Aleyhisselam hadis-i şerifte şöyle anlatıyor. Yüce Allah şeytanı cennetten kovunca şeytan Allah'a şöyle dedi. Senin yüceliğinin hakkı için Ademoğlunun ruhu cesedinden ayrılmadıkça ben de onu asla rahat bırakmayacağım. Ebediyeti şeytana verdi mi? Verdi. Şeytan ona ebediyeti vermesinden hemen sonra bir cümle söylüyor. Ruhu cesedinden ayrılmadıkça, yani ölmedikçe ben onu son nefesine kadar rahat bırakmayacağım. Senin yüceliğinin hakkına yemin ediyorum. Şeytan bir yemin etti. Bizim adımızı yemin ediyor. Ve bizi son nefesimize kadar rahat bırakmayacak. Bak sen, sen vazgeçebilirsin. Sen yorulabilirsin. Sen ben artık mücadele etmeyeceğim. Bıktım bu şeytandan diyebilirsin. Ama şeytan mücadele etmeye devam edecek. Son nefesine kadar. Bu söz, bu hadis bunun teyididir. Şeytan böyle söyledi. Allah ne dedi? Peygamberimiz rivayet ediyor. Yüce Allah da şeytana bu sözünün akabinde şu cevabı verdi. Büyüklüğüm ve yüceliğim hakkı için ben de kulumun canı boğazına gelinceye kadar tövbe kapısını onun önünde açık tutacağım. Sen madem son nefesine kadar bunun peşinde koşturacaksın kafir götürmek için. Son nefese kadar biliyorsunuz kandırmak adına, bizi kafir etmek adına elinden gelen her şeyi yapacak. Madem sen son nefesine kadar uğraşacaksın inatla, ben de son nefesine kadar kuluma tövbe kapısını açık bırakacağım. Tövbe kapısı. Tövbe kapısı batıdadır diyor Muhammed Aleyhisselam. Bakın. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Batı tarafında Yüce Allah'ın tevbe için yarattığı yetmiş yıllık yolculuk süresi kadar genişliği olan bir kapı vardır. Başka bir hadisinde kapının genişliğini anlatırken Muhammed Aleyhisselam diyor ki bir atlı en hızlı atıyla kapının bir tarafından diğer tarafına koşsa yetmiş sene sürer. Bu gözle görülmeyen, dünyada bulunmayan ama batı tarafında. Peygamberimizin hadislerinde batı, tövbe kapısı batıdadır diyor devamlı. Sadece meleklerin gördüğü bir kapı ama büyüklüğünü, genişliğini, nasıl büyük günahların tövbeyle bu kapıdan içeriye girebileceğini, nasıl kirli insanların bu kapıdan içeriye girip temizlenebileceğini anlatmak adına hadislerinde tövbe kapısından bahsediyor. Batıdadır tövbe kapısı. Genişliği yetmiş yıl bir atlının hızlı bir şekilde sürmesiyle mesafeyi kapatabileceği bir kapı. Bu kapı hep açık kalır. Ne zamana kadar? Güneş batıdan doğuncaya kadar asla kapanmaz. Başka hadisleri hatırlayın. Muhammed Aleyhisselam'ın kıyameti tasvir ettiği hadisler. Tövbe kapısı güneş batıdan doğuncaya kadar açıktır. Bir gün gelecek, İslamiyet bitecek. Allah Teala bir sıfatını hiçbir şeye vermedi. Hiçbir yaratılmışa vermedi. Ne peygamberlerine, Ve ne de dini olan İslam'a. O sıfat bekadır. Baki olan sadece Allah Teala'dır. Bu sıfatını verseydi, dünyada bir şeye verseydi, bunu kitabına verirdi, dinine verirdi. İslam bile yok olacak. Kardeşler, güneş batıdan doğmasının alameti İslam'ın yok olması demektir. Yeryüzünde İslam'a inanan tek kişi kalmayacak. Çünkü kıyamet bir tek Müslüman üzerine kopmayacak. Kıyamet kafirler üzerine kopacaktır. Bir tane Müslüman kalmayacak. Bu ne anlama geliyor? Bir tek Müslüman kalmayacak, bir tek inanan kalmayacak, İslamiyet kalmayacak. İslamiyet bitecek. Beka sıfatını herhangi bir şeye vermiş olsaydı bir, peygamberine verirdi. Bütün peygamberlerinden çok sevdiği peygamberi Muhammed Aleyhisselam. Vermedi. Muhammed Aleyhisselam vefat etti. Verecek, verecek olsaydı dinine verirdi. Dini de vefat edecek. Dini mübini İslam yok olacak kıyamete yakın zamanda. Yok olmasının son alameti ne? Güneşin batıdan doğması. Batıdan doğduğu anda tövbe kapısı, o yetmiş yıllık mesafeli kapı kapanacak. Artık istediği kadar tövbe yap. O geçmiş yazılmış kitaplarda tövbe kapısı, güneşin batıdan doğmasıyla alakalı hadisler vardı. Muhammed denen bir peygamber vardı. Bak doğru çıktı be diyecekler. Konuşacaklar. Hadi İslam'a girelim diyecekler. Konuşacaklar. Ama açık işaret ortaya çıktı. Tıpkı Allah'ı görmek gibidir. Güneşin batıdan doğuşunu görmek Allah'ı görmek gibidir. Sınav biter. Sınav bitti, imtihan bitti. Artık iman fayda vermez. Orası gelmeden, o güneş batıdan doğmadan tövbe yapman gerekiyor. Dönüş yapman lazım. Başka hadisinde şöyle buyuruyor Muhammed Aleyhisselam. Tövbe yerle gök arasında askıdadır. Tövbe Allah'ın bize verdiği en büyük nimet. Yerle gök arasında askıda durur. Gece gündüz durmadan şöyle der. Bana sarılan azap görmez. Bize devamlı sesleniyor tövbe. Bana sarılın, bana sarılan azap görmez, işkence görmez. Güneş batıdan doğuncaya kadar bütün yıl boyunca o böyle seslenmeye devam eder. Güneş batıdan doğunca o ana kadar askıda bekleyen tövbe göğe çıkarılır. O gün geldiği anda kardeşler, güneş batıdan doğması günü geldiği anda tövbe artık göğe çekilir. Kimsenin tövbesi, kimsenin imanı fayda vermez. O zaman fırsatın var. Nefes alıp veriyorsun, aklın da başında elhamdülillah. Her gün bu tövbeyi yapacaksın. Benim bir günahım yok değil. Vallahi yalan. Müslü- İnsansan, bu dünyada yaşıyorsan kesinlikle fark etmediğin bir sürü günahın vardır. Kul hakkına girdiğin bir sürü insan olabilir fark etmeden de olsa. Kul hakkına girdiğin bir sürü hayvanat olabilir. Haşerat olabilir farkında olmadan. Devamlı tövbe edeceksin. Senin peygamberin Muhammed Aleyhisselam günde yetmiş defa, bir rivayette yüz defa tövbe ederim diyor. Bu bir peygamber. Geçmiş ve gelecek bütün günahları temizlenmiş bir zat. Sen, senin böyle bir garantin yok. İmanla ölme garantin de yok. Bütün peygamberlerin imanla ölme garantisi vardır. Ama biz sıradanların böyle bir garantisi yok. O zaman benim peygamberim yüz defa yaptıysa ben de bir otuz beş kırk defa bir tövbe edeyim yani. Bulduğum her fırsatta tövbeyi yapayım. Allah Teala bağışlayabilir, affedebilir.
Şimdi Said bin Müseyyep diye bir alim, İslam alimi. Tövbe konusunu biraz açmam lazımdı. O yüzden hakkınızı helal edin, girmem lazım bu konuya. Bir ayet-i kerimeyi açıklarken şöyle diyor. Mevla Teala Kur'an'da şöyle diyor. Allah evvapların günahlarını bağışlayıcıdır. Evvaplar, evvap. Biz akşam namazından sonra Muhammed Aleyhisselam'ın bir sünnetini yerine, yerine getiririz. Bir namaz kılarız. Nafile bir namaz. Ne namazı bu? Evvabin. İki rekattan altı rekata kadar kılınabilir. Manası ne? Dönenlerin namazı. Dönenler. Neyden dönenler? Günahtan dönenler. Bu İslam alimi bu ayet-i kerimeyi evvaplara açıklarken diyor ki, evvaplar günah işleyip tekrardan tövbe edip Allah'a dönenlerdir. Sonra bir daha günah işlerler, bir daha tövbe edip bir daha Allah'a dönerler. Kur'an'da geçen evvaplar işte bunlardır. Devamlı günah işliyor, yine düşüyor ama gideceği zatın kim olduğunu biliyor. Asla başka birisine yalvarmıyor. İşte bunlar evvaplardır. Allah Teala bizi salihlerden ve sadıklardan yapmıyorsa evvaplardan yapsın. Amin. Amin. Bak salihler, sadıklar düşmemek için elinden gelen her şeyi yaparlar. İstikrarlı, kudretli, kuvvetli insanlar. Onlar devamlı salihlerle beraber oldukları için az günah işlerler. Korunmalı, savunmalıdırlar. Ama ilim meclislerine gelmiyor. Salihlerle, sadıklarla beraber değil, daha çok günah işliyor. Gideceği zatı bil. En azından tövbe edeceğin zatı bil. Asla ümidini kesme. Ve devamlı surette ona tövbe etmeye devam et. Allah'ın tövbe kapısı çok geniş, çok büyük. Rabbim bize her gün yüz defa tövbe etmeyi nasip etsin. Amin.